Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün sizlerle Shelly kasacağız. Ama onun haricinde Shelly'm yirmi bir rütbe. Ee, yani beş yüz altmış beş kupa. Şimdi oyuna geçelim. Öyle konuşacağım, anlatacağım. Eğer ki Shelly'yi sekiz yüz elli kupa yaparsam Nick'imi Zehra yapacağım. Aynen, Nick'imi, videonun konusu bu. Nick Shelly'yi sekiz yüz elli kupa yaparsam Nick'imi Zehra yapacağım. Sen sık sık rahatsız, sen sık. Bu arada Zehra'yı seviyorum. Çok iyi bir kız. Ya sen rahat durma, tamam mı? Rahat durma. Sen bana vur vur. Bak hala. Ya sen rahatsın. Hayır. Hayır, hayır. Ya abi var ya, bu rahatsız orospu çocuğu ya. Ya abi bu niye durmuyor? Abi öleceğiz şimdi. Bu rahatsız ya. Kaç oradan ya. Bak bak, yine boşa gitti aksesuar ya. Ya abi bu adam, ananı sikeceğim bak. Git şuradan git. Rahatsız orospu çocuğu öldü ya. Poponu ısırırım senin. Ne güzelsin sen. Bak bak. Ya abi git, tamam tamam, rahat dur, tamam git. Vurma bana. Vurma. İnsanlar rahatsız amına koyayım ya. Bak aile... Ya oğlum bu orospu çocuğunun var ya, aile sorunları var ya. Var amına koyayım ya. Amına koyayım, o durmuyor ya. Ne verdi lan? Oğlum ne verdin ki sen? Karakter mi verdin? Yo. Lan oğlum ne verdin lan? Ne verdi? Gözüm görmüyor. Ananı sikim, sinirlendim. Bir dakika. Ne verdi ki bu orospu çocuğu şimdi? Oğlum var ya, amına koyayım. Ne verdi amına koyayım bu ya?
Watch out, here I come.
Ee, niye bir şey yok oğlum, bu rahatsız mı amına koyayım ya? Ana! Bunu vermiş lan. Neyse son bir el daha atalım. Ya da videoyu kapatayım ya. Yeter bu kadar. Dediğim gibi. Hadi görüşürüz.